Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Bugün yine bir deste seçmeli bir açılıma karşınızda olacağım. Açılımımızın konusu aslında insanların üzerine bıraktığınız genel etkiyi soracağız. Bu karşı cinsi olabilir, yeni tanıştığınız insanlar da olabilir. Hiç fark etmez. Nasıl bir izlenim veriyorsunuz, nasıl bir aslında görüntü çiziyorsunuz. İki tane destan var. İlk deste seçenler mavi deste seçebilirler. İkinci deste seçenler gold deste seçebilirler. Seçtiğiniz desteğe göre de açılıma başlatacağım. Birazcık bekleyin. Siz seçmenizle beraber açılıma başlayalım arkadaşlar. Evet, mavi desteği seçenlerle başlayalım açılımımıza. Bakalım siz tanıştığınız insanlar üzerinde nasıl bir izlenim bırakıyorsunuz? Bir tane kartım attığı için kendisine onu almak istiyorum. Değnek kralı ile açılışı yaptık. İmparatoriçe, değnek ikilisi, kupa ası ve aşıklar. Ne kadar güzel kartlar çıktı. İnanılmaz, çok güzel. Aşıklar, kupa ası, değnek kralı, imparatoriçe, desteğin altında bir değnek sekizlisi enerjisi geldi. Yavaşlama, kaynak, yük, masumiyet, yanılsamaların ötesinde. Sevgi, bütün yaşamak, gücün kötüye kullanımı. Desteğin altında da bir oyun kartı çıkmış. Onu da göstereyim size. Ve bir de meleklerden mesaj gelsin. Bir tane bunu seçelim. Üzüntü, bağışlayıcılık ve şifalanma. Tamam. Şimdi bakalım. Genel itibariyle insanlar üzerine nasıl bir etki bırakıyorsunuz dediğimde arkadaşlar bir defa sizin bıraktığınız etki çok yoğun ve çok güçlü. Çünkü İmparatoriçenin altında çıkan bir kaynak var. Burada sevgi, kupa ası, aşıklar, majör kartlar da çok fazla çıkmış. Özellikle burç bilgisi vermem gerekirse burada bir ateş enerjisi çok baskın hissettim ben. Aslan, yay, koç, ikizler olabilirsiniz. Terazi hava etkisi de var. Hem ateş hem hava. Bir de kupa ası ve sevgi kartları da olduğu için ben aslında su grupları da diyebilirim. Ama baskın benim hissettiğim nedense bir ateş baskınlığı gibi geldi bana. Şimdi burada insanlar sizin bir defa karizmatik, yani kadın veya erkek fark etmez ama karizmatik bir duruş deriz ya. Belki yürüyüşünüz, oturmanız, kalkmanız, dış görünüşünüz ki burada dış görünüşte inanılmaz bir hoşluk var. Yani kadın veya erkek dediğim gibi fark etmeyen bir enerjide.
Giydiğiniz kıyafetler belki çok zengin görünen bir havanız olabilir. Yani siz zengin olun, maddi manevi hiç fark etmez ama sanki böyle insanların üzerinde çok zengin bir hava bırakıyorsunuz. Çok özgüvenli bir haliniz var. Ben burada yürüyüş dedim ama gerçekten oturmanız, kalkmanız, yürüyüşünüz, yani size insanlar böyle bir baktıkça bir daha bakası geliyor. Elinizi kullanma şekliniz, konuşma şekliniz, hitabetiniz, her halükarda her ortama girdiğinizde insanlar üzerinde inanılmaz bir yoğun bir, ama bu güzel enerjiler anlamında bir etki bırakıyorsunuz ve insanlar sanki büyülenmiş gibi sizi hayranlıkla izliyor olabilirler. Ben burada bu desteği seçen arkadaşlarda sizin enerjinizin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çok pozitif bir enerji yayıyor olabilirsiniz. Çünkü insanlar kupası ve aşıklar sevgi kartları. Yani üçü de aslında çok güzel kartlar ve çok yoğun bir sevgiyle ilk izlenim olarak insanlar üzerinde inanılmaz bir sevgi uyandırıyor olabilirsiniz. Aslında normalde çok böyle gösterişli, baskın karakterler çok da sevilmez. Çünkü arka planda kıskançlık enerji çalıştırılır ama sizin enerjiniz o kadar saf, o kadar temiz bir şekilde yayılıyor ki insanlar üzerinde çok yoğun bir sevgi enerjisi barındırıyorsunuz. Şey gibi hissettim, nedense aklıma o geldi ama huysuz Virjin geldi aklıma. Nasıl ki herkese dalga geçmesine veya herkese uğraşmasına dalga geçmek gibi değil ama uğraşmasına rağmen insanlar üzerinde inanılmaz bir sevgi barındırıyordu ve hala herkes çok sevgiyle bahsediyor bu kişiden. Nedense ben burada bu kişi bir anda aklıma geldi, neden bilmiyorum ama sanki insanlar üzerinde hem insanların size çok hayranlık olduğunu, hayranlık duyduğunu, hem sizi çok sevdiğini, çok saygı duyduğunu da görüyorum. Yani kıskançlıktan ziyade burada çok güzel bir enerji, çok yüksek bir sevgi enerjisi çağrıştırıyor olabilirsiniz. Belki yine esprili bir haliniz olabilir. İnsanlara güzel enerji veriyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. Hatta bu insanlar sizinle belki çok fazla arkadaş bile olmak istiyor olabilirler. Sizin hayatınızda, sizin bir şekilde yanınızda, yakınınızda olmak istiyorlar. Sizden besleniyorlar. Maddi, manevi cömert taraflarınız olabilir. İnsanları besleyen taraflarınız, yol gösteren taraflarınız olabilir. Veya insanlar, tabii ki ilk izlenimi sordum. Burada çok temiz bir enerji, iyi bir kalp olduğunu görüyorlar arkadaşlar sizi. Bence o yüzden çok yoğun bir sevgi var. Ne güzel böyle düşünülmek. Çünkü ben burada siz ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar güzel giyinirseniz giyin, ne kadar yakışıklı, hoş olursanız olun, arka planda yatan bir aslında derinlik enerjisi olmasına rağmen masum bir tarafınız var. Temiz bir kalbiniz var. İnsanlar sizin bu temiz kalbinizi, doğal oluşunuzu çok seviyorlar ve gerçekten burada çok yoğun bir sevgi enerjisi, çok büyük bir hayranlık duyuyorlar. Ben burada bu desteği seçen arkadaşlar da belki kırmızı, belki canlı renkler giyiyor olabilirsiniz. Eğer böyle kıyafetleriniz de varsa bunları sizin çok yakıştırdıklarını görüyorum. Yine kadınlar belki anne bile olabilirsiniz, evli olabilirsiniz. Çok iyi bir anne olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Eğer böyle bir durum yoksa yine dış görünüş olarak çok hoş, çok zengin bir havanız olabilir. Çok gösterişli kıyafetler giymeseniz bile sanki giydiğiniz, yaptığınız her şeyle bir şekilde zaten dikkat çektiğinizi düşünüyor olabilirler. Erkek dinleyenler için de ben burada çok karizmatik bir duruş, Yaşça biraz daha olgun bir enerji gördüm bu arada erkeklerde. Sanki yaşça biraz daha olgun olabilirsiniz ama olgunluğun verdiği bir karizmatik bir durum da var. Ve bu desteğini seçenler de insanlara yol gösteren, insanların sorumluluğunu veya insanları iyi bir şekilde dinleyen bir kişi de olabilirsiniz. Anlayan, dinleyen. Çünkü İmparatoriçe enerjisinde aslında biliyorsunuz imparator ve imparatoriçe yani kraliyetleri yöneten insanlar demektir. Ve oradaki insanlar kraliyetleri yöneteceği için de insanların dilinden anlaması gerekir. Empati yapabilmesi gerekir. Karşısındaki insanın ihtiyaçlarını iyi gözlemlemesi gerekir. Şimdi ben burada imparatoriçe enerjisi olduğu için de ve kaynakla beraber gelmiş. Belki de insanların neye ihtiyacı olduğunu, ne yaptıklarını iyi gözlemleyen, iyi dinleyen insanlar olabilirsiniz. Ve sizin bu masum yaklaşımlarınız, bu aslında iyi kalpli oluşunuz ve insanları herkese karşı aynı sevecenlikle yaklaşıyor olmanız insanlar üzerinde çok olumlu bir etki bırakıyor olabilir. İnsanlar şunu diyor. Yani ne kadar hoş bir insan, ne kadar başarılı bir insan ama hiç kimseye üstten bakmıyor. Herkese aynı samimiyetle yaklaşıyor. Kalbi çok güzel, dışından yansımış kalbinin güzelliği. O yüzden biz bu kişiyi çok seviyoruz. Yani ben burada insanlar üzerinde inanılmaz yoğun, güçlü bir enerji bırakılan çok güzel insanlar olduğunuzu düşünüyorum. Sadece burada benim bir gördüğüm gücün kötüye kullanımı kartı. Belki de insanlar sizin bu temiz kalplerinizi, herkese karşı aynı yaklaşımla yaklaşmanız, iyi niyetli olmanızla beraber etrafınızda bazen bu durumlardan yararlanmak isteyen veya bunu kötüye kullanan insanların olduğunu düşünüyorlar. Ama böyle bir durum olduğunu öncelikle bu kişiler zaten sizin yerinize sizi savunuyor olabilirler. <laughs> Yani burada çok güzel bir sevgi var. Ne kadar güzel böyle düşünülmek. Bir yudum su içiyorum hemen. Böyle bir etki bırakıyorsunuz. Biraz daha detaylandıralım. Çok güzel enerjiler geldi ama biraz daha detay almak istedim ben. İnsanlara yol gösteren, insanları rahatlatan, sorumlulukları da alabilen ve bunu da hiçbir şekilde rahatsızlık duymadan çok güzel sevgi yoluyla, sevgi diliyle aktardığınız. Bakın yine denge kartı geldi arkadaşlar. Çok güzel bir enerji var burada. İnsanlar böyle düşünüyor. Yine bir masumiyetin üzerine kupa altılısı kartı. Sanki çok eskiden beri tanıyormuşçasına bir hissiyat. Yine güç enerjisi. Yani çok güzel enerjiler geliyor. Hiç kötü bir enerji çıkmadı. Kılıç dokuzlusu derken bir tane çıktı ve tılsım beşlisi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Sizi sanki çok küçüklüğünüzden beri tanıyormuşçasına bir hissiyat, bir samimiyet veriyorsunuz insanlara. İnsanlar sizin bu samimi yaklaşımlarınızı sanki ailemizden birisi gibi, sanki çocukluğunuzu geçirdiğim birisi gibi ya da uzun yıllardır sanki sizi tanıyormuşum gibi bir hissiyatla size yaklaşıyor olabilirler ve bunu da dile getiriyor da olabilirler. Sizin sakin, ılıman, uyumlu olan taraflarınızı çok beğeniyorlar. Bir defa burada güç de kartı geldi. Yani yine bir aslan teması, çok yoğun bir ben güneş enerjisi, sıcaklık görüyorum. İnsanları besleyen, büyüten ve bunu da ego yapmadan insanları çok sakin bir şekilde, dengeli bir şekilde insanları yola getirme yönteminize inanılmaz bir hayranlık duyma olayı var. Ve sizinle olan bağlarını genelde bu insanlar kolay kolay kopartmak istemiyorlar. Sadece şöyle bir durum olabilir. Belki sizinle tanışan insanlarda Büyük çoğunluk sizi çok seviyor, iyi niyetli olduğunuzu biliyorlar ama ufak da olsa kıskançlık enerjisi demeyeceğim ama bir imrenme enerjisi var sizin hayatınızda. Çünkü şey gibi düşünüyorlar. Öyle olmak durumunda değilsiniz ama sanki siz hep çok mutlu yaşıyormuşsunuz gibi veya hep hayatınız her şey çok güzel gidiyor gibi. Her şey akıp gitmiş, herkes çok sevmiş. Hep hiç hayatınızda zorluk yaşamamışsınız gibi. Ve ne olursa olsun insanlar bu taraflarınızı düşünüp biraz belki imreniyorlar. Keşke biz de en az onun kadar rahat olabilsek veya en az onun kadar güzel olabilsek ya da en az onun kadar başarılı olabilsek gibi gibi düşünceler kafada geçiyor ve imrenilen bir hayat yaşadığınızı veya insanlar size karşı çok imrenerek baktığını, ama yine ben burada kötü bir enerji görmedim. Keşke bize de bu kadar maddi manevi zenginlikler olsa gibi enerjiler çağrıştırıyor, düşünüyor olabilirler arkadaşlar. Evet, ben bu desteğiyle ilgili daha fazla kart almak istemiyorum çünkü enerjiler çok güzel geldi zaten. Bu şekilde yorumu sonlandıracağım. Eğer uyumlandıysanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Hepsini tek tek okuyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Olumlu olumsuz tüm yorumlarınız için, beni desteklediğiniz için, kanalımı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen bu desteği toparlayıp ikinci desteğiyle açılıma devam etmek istiyorum. Evet. Şimdi Gold desteği seçenlerle açılıma devam edelim. Yani şu. Bakalım insanlar üzerinde tanıştığınız zaman nasıl bir etki bırakıyorsunuz arkadaşlar. Tılsım Kralı, Aziz, Tılsım Şövalyesi, Kılıç Ası, Kupa Şövalyesi. Desteğin altında bir denge kartı da çıktı. Bunu da göstereyim. Ödün, sessizlik, iç ses, politika. Evet, kaldığım yerden devam edeyim. Oyun kartı, arzu ve minnettarlık. Desteğin altında bir yolculuk kartı geldi. Bir de meleklerden, melek destemizden bir destek alalım.
Ateş dörtlüsü, refah, hoşnutluk ve kutlama geldi. Şimdi bakalım insanlar sizinle alakalı tanıştıklarında nasıl bir izlenim kapılıyorlar. Arkadaşlar ben bu destede bir önceki desteye göre çok daha farklı enerjiler geldiğini söyleyebilirim. Daha toprak ağırlıklı bir enerji geldi burada. Yani Oğlak, Boğa, Başak, özellikle bir boğa vurgusu var. Kupa şövalyesi de geldiği için aslında bir miktar su da olabilir ama yoğunluklu toprak enerjisi var. Ya da insanlar sizinle alakalı dışarıdan daha ciddi, olgun, oturaklı, maddi değerlere önem veren, kariyerinde başarılı veya kariyer hedefli insanlar olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Şimdi toprak enerjisi genelde dışarıdan da ciddi görünür, ağırbaşlı görünür, klasik görünür, gelenekçi bir yapıdadır. Ve Aziz'i de gördüğüm için bunu söyleyebilirim. Yani dışarıdan insanlar üzerinde böyle bir etki bırakıyorsunuz. Ne yaptığını bilen bir şekilde hareket eden, herkesle belki de çok fazla içli dışlı olmak istemeyen, biraz daha zamanla tanıdıktan sonra belki içinize alabilen veya hayatınıza dahil edebilen ama onun dışında uzun vadeli olacaksa eğer belki de uzun süredir hep aynı insanlara takılan veya hayatına çok fazla yenilikleri dahil etmeyen bir enerji çiziyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve ciddiyetsiz ortamları, ciddiyetsiz, gereksiz espri, şakalaşma, lagayt tavırlar gibi ukala tavırlar, kendini beğenmiş tavırları da hiçbir şekilde tahammülünüzün olmadığını görüyorum ben. Bu insanlar sizinle tanıştıklarında sizin o ağırlığınız, o aslında kendinden emin duruşunuz ve ciddi tavırlarınız karşısında insanlar sizinle konuşurken biraz daha çekiniyor olabilirler. Hatta belki de genelde sessiz kalan tarafta olabilirler veya siz de bu şekilde olabilirsiniz ama ben buradaki sessizliği içe dönüklük gibi hissetmedim. Daha çok aslında herkesle muhatap olmayan bir enerjide olduğunuz için görüyorum. O yüzden de karşınızdaki kişiler genelde sizinle konuşmaya çekiniyor olabilirler. Ya da konuşurken de belki biraz daha dikkatli bir iletişim kurmak istiyor olabilirler çekindikleri için. Aynı zamanda burada bir kılıç ası ve politika kartıyla beraber siz insanların niyetini çok anında anlayıp eğer karşınıza gerçekten niyetini çok da belli etmeyen, sizi manipüle etmeye çalışan veya yalandan da minnoş minnoş görünen insanlar varsa siz bunları çok net bir şekilde haddini bildiriyor olabilirsiniz. Ve insanlar onların karşısında aslında hiçbir maskenizin kalmadığını, çünkü sizin o insanları çok iyi anladığınızı, gördüğünüzü, gözlemlediğinizi ve yeri geldiği zaman da aslında buna göre davrandığınızı, hatta lafınızı esirgemeyen keskin taraflarınızın olduğunu düşünüyorlar. Ben burada çok net bir aslında karakter oturmuşluğu, olgunluğu gördüm. İnsanlar sizin bu tarafınızdan biraz çekindiğini de gördüm açıkçası. Çünkü siz lafınızı kimseye karşı esirgemiyorsunuz. Karşınızda Gereksiz samimiyet içerisine giren, lakayt tavırlar olan veya sizin hoşunuza gitmeyen karakter davranışları sergileyen kim varsa ve burada politikada geldiği için belki de size yalandan bunları yapan kim varsa siz bunları çok net bir şekilde farkına varıp hadlerini bildiriyorsunuz. Aynı zamanda siz duygusal bir şey göstermek noktasında belki de biraz daha düşündükten sonra zihinsel bir duygusal tatmin olabilir. Yani burayı açmam gerekirse öncelikle sizin bir kişiyi sevmeniz veya bir kişiye iltifat ediyor olmanız sizin mantığına uyması gerekiyor bu kişinin. Sağlam temelde mantığınıza uyduktan sonra belki de biraz daha zamanla tanıdıktan sonra insanlarla ilgili daha olumlu yorumlar yapıyor olabilirsiniz. Belki de sizin aslında zaman tanıdıktan sonra duygusal taraflarınızın olduğunu, dışarıdan yansıttığınız o soğuk, aslında ne istediğini bilen net, keskin tavırların arkasında yatan durumun biraz daha duygusallıktan ve incinmekten korkan bir karakter yapısı olduğunu düşünüyor olabilirler. Ve bu noktada insanlar, biz aslında seni böyle tanımamıştık. Dışarıdan daha soğuk, daha kendi halinde veya insanları eleştirilen bir bakış açısında olduğunu düşünüyorduk. Ama seni tanıdıktan sonra, sizleri tanıdıktan sonra aslında sizin ne kadar duygusal olduğunuzu, merhametli olduğunuzu da fark ediyor olabilirler. Ben bu desteğin çok rahat hemen anlaşılabilen bir enerji içerisinde olduğunu göremedim açıkçası. İnsanların sizi biraz daha tanıması gerekiyor. Ve tanıdıktan sonra da fikirleri şu yönde değişiyor. Minnettarlık kartını gördüm ben. Yani aslında sizin gibi bir insanı tanıdıkları için çok memnun, çok mutlu, çok minnettar ve saygı uyandıran bir kişilik yapısı olabilir burada arkadaşlar. Saygı duyulan, saygı gösterilebilen, bunu hak eden bir insan olduğunuzu ve arka planda çalıştırdığınız o duygusallık, o merhamet, o iyi kalpliliğin de herkese hemen gösterilmediğini, zamanla ortaya çıktığını gördükten sonra da çok mutlu olduklarını görüyorum. Ben ama dediğim gibi bu destede hemen insanlar üzerinde zaten herkes sizi beğensin, herkes sizi sevsin diye bir karakter çizdiğinizi hiçbir şekilde düşünmüyorum. Tam tersi benim tavrım budur, çizgim budur, nettir, bellidir ve ben keskin bir karakterim vardır. Yani lafımı sözümü esirgemem. Ama beni tanımak isteyen varsa da zaten arka planda bu taraflarım da var diyen bir enerjiniz ve insanlar sizinle ilgili bunu düşünüyorlar. Burada ben bir arzu enerjisi de gördüm. <laughs> Şimdi bu kadar ciddiyetin arasında aslında arzuyu görmek de beni bir tık da mutlu etti. Çünkü şimdi insanlar sizin belki de çok iş odaklı insanlar olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize, kariyerinize, hayatın maddi taraflarını, ciddi taraflarını çok önem veren karakterler olduğunuz için. Şimdi maddiyat dediğimiz kariyer dediğimiz taraf biraz daha aslında insanların dışarıdan sanki hiçbir şeyden keyif almıyor veya hiçbir şey arzu duymuyor gibi bir enerjide olacağı anlamına gelmez tabii ki. Ama şimdi herkesin algı düzeyi de sizin algı düzeyiniz gibi olmayabilir. Bu insanlar sizin en ufak bir şeye duyduğunuz heyecanı çok aşırıyor olabilirler. Çünkü sizden böyle bir tavır beklemiyorlar. Örnek veriyorum.
Sizinle ilgili çok ciddidir, bu kişi çok ağırbaşlıdır diyorlar. Ama çok basit bir şey, siz inanılmaz bir haz duyuyor olabilirsiniz. Çok mutlu oluyor olabilirsiniz ve bu kişiler Allah Allah bu kişi bu kadar ufacık bir şeyden mutlu olabiliyor mu? Ya da bu kadar ufak bir şey bu kişiyi heyecanlandırabiliyor mu? Noktasında çok şaşırdıklarını görüyorum. Arzu bana öyle bir şey çağrıştırdı. Yani sizin yaşamaya olan tutkunuz, bağlılığınız, heyecanınız bu kişilerde aslında inanılmaz bir farklı bir enerji çağrıştırıyor. Çünkü bu kişiler sizin bu kadar ufak durumlarla alakalı bu kadar heyecan duyacağınızı düşünmüyorlar. Çünkü sizi kafalarına tuttukları nokta farklı. Ben o yüzden bu desteği seçenlerde sanki insanların sizin ilk tanıştıktan sonraki aşamaların çok büyük bir şaşkınlık yarattığınızı düşünüyorum. Çünkü ya ben sizi tanıdığımda yani şöyle bir izlenim vardı ama sen aslında çok da heyecanlı bir insanmışsın veya çok da eğlenceli bir insanmışsın diye olabilirler. Çünkü burada bir oyun kartı da var arkadaşlar. Belki sizin yaptığınız esprilere bile bu insanlar inanılmaz şaşkınlıkla karşı olabilirler. Sizden böyle bir şey beklemedikleri için çok şaşırıyor olabilirler. Ben burada oyunbaz insanlar, arzulu insanlar da gördüm ama oyunbazı kötü düşünmeyin lütfen. Daha çok aslında hayattan keyif almasını bilen, hayatın oyunun sırrını çözmüş ve yeri geldiği zaman da aslında işin olmadığı veya ciddiyetin olmadığı ortamlarda diyelim ki arkadaşlar sizi dışarı çıkarttı ama sizden bir tık çekiniyorlar. Siz dışarıda inanılmaz farklı bir karakter gösterip herkesten daha fazla eğleniyor, herkesten daha fazla heyecan duyuyorsanız eğer, bu insanlar ya biz seni hiç böyle düşünmemiştik. Siz bayağı heyecanlı, eğlenmeyi seven, hayattan keyif almayı seven bir karakter profili çizdiğinizi düşünüyor olabilirler. Bu noktada da insanları şaşırtıyorsunuz. Sürprizlerle dolu olduğunuzu düşünüyorlar. Ama ilk izlenimi sorduğumuz için ilk izlenimde evet arkadaşlar daha ciddi, daha ağırbaşlı bir enerji var. Şimdi biraz daha detaylandıralım. Bu deste biraz daha komplike geldi. İnsanlar demek ki sizi hemen anlamıyor olabilirler. Tanımıyor olabilirler hemen. Bir de ben burada Aziz Bey'in çok dikkatimi çektim. Belki de siz doğru, düzgün, geleneklerine uygun bir şekilde yaşamayı çok önemseyen, edebe, erdeme, ahlaklı olmaya belki de çok önemseyen insanlar olabilirsiniz. Şimdi günümüzde tabii ki çoğu konu biliyorsun çok fazla dejenere oldu. O yüzden de insanlar sizin bu dik duruşunuzu, bu toplum kurallarına, normlarına uygun davranıyor olmanızı çok şaşırıyor olabilirler. Ama olumlu anlamda bir şaşırma. Yani sizin çok net bir çizginiz var, çok net prensipleriniz var. Ve hiç kimseye karşı bu prensiplerinizi kolay kolay değiştirebilecek bir karakter yapınız yok. Oturmuş bir karakter yapısı var. O yüzden de bu yönleriniz insanlar tarafından çok takdir ediliyor. Biraz da detay isteyelim kartlardan. Bakalım nasıl anlatacaklar size. Kupa dokuzlusu. Yine bir kılıçası geldi arkadaşlar. Kılıçası. Tılsım dokuzlusu.
Değnek altılısı. Bir tane daha alalım. Kader çarkı. Ve desteğin altında bir imparator. Arkadaşlar, insanlar sizin hayatına, bu insanların hayatına boşuna girmediğinizi, yani öyle herkes gibi bir insan olmadığınızı, kimin hayatına giriyorsanız, kimin hayatına dokunuyorsanız ilk aşamada anlaşılamasa bile sonrasında insanların hayatından çıktıktan sonra, insanların hayatına kattıklarınızdan sonra ben burada çok güzel aslında insanlara yön veren, kendilerini bazı noktalarda yaptıklarıyla yüzleştirebilen, o yüzden de insanlar sizi sevsin veya sevmesin ama arkanızdan kesinlikle şunu söylüyorlar. Bu kişi benim hayatıma girdi. Bana şöyle bir cümle söyledi. O söylediği cümleyle aslında o an çok kızmıştım. Ama sonrasında ben bu kişiye hak verdim ve hayatımı o noktada değiştirdim diyor olabilirler. Bunu çok fazla duyuyor olabilirsiniz. Çünkü siz hayatınıza, kimin hayatınıza girerseniz girin, ilk anda anlaşılamasa bile sonrasında yaptığınız, söylediğiniz eylemler, tutumlar, davranışlarla beraber herkesin hayatında, hayatın bir yerinde bir dönüm noktası oluşturuyorsunuz. Ve bu noktada insanlar sizin yaptıklarınızı, söylediklerinizi çok ciddiye alıyorlar. Burada ben tılsım 9'lusu enerjisi görüyorum. Hiç kimseye minnet etmeyen, hiç kimsenin yoluna taş koymayan, kendi hayatını kendi istediği gibi yaşamaya çalışan ve bunun içinde ne yapılması gerekiyorsa emek veren, emek gösteren ama bu noktada kimsenin ayağına aslında takılmayan, kimsenin önüne taş koymayan, kendi tek başına emek vererek, çalışarak ve bunu yaparken de edepli, adaplı, erdemli davranarak hayatındaki yoluna, düzenini kurmaya çalışan, düzgün davranan, ahlaklı olan bir karakter gördüm. Ben de bu karaktere çok saygı duyuyorum böyle insanlara. Ne kadar dışarıdan keskin, net olursa olsun aslında işin özünde kimsenin kalbini kırmayan, hatta insanların başarısıyla övünen ve insanlara olumlu birçok şey katabilen bir insan profili, karakter profili çiziyorsunuz. Ama insanlar bunu algılaması biraz daha zaman alıyor olabilir. Hemen göremiyor olabilirler. Ama gördükten sonra da hayatlarındaki dönüm noktasının sizin sayenizde olduğunu söylüyor olabilirler. Çok güzel geldi arkadaşlar. Çok güzel bir karakter özelliği. Ben çok severim böyle insanları. Bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum da bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Alma verme dengesi açısından dengeyi sağlamış oluruz. Tabii ki nasıl arzu ederseniz, uyumlanırsanız çok memnun olurum. Bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.